Abdülkadir Selvi, TÜRKİYE UKRAYNA'DA BİR MACERAYA GİRMEYECEK. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Afrika gezisine çıkarken Ukrayna krizi yeniden tırmanışa geçmişti. Gezinin Demokratik Kongo Cumhuriyeti bölümündeki temaslarını tamamlamış, Senegal'e uçuyorduk. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelttiğimiz soruların bir bölümü Ukrayna krizine ve Putin'in ziyaretine ilişkindi. O sırada Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'a dönerek Türkiye'ye dönünce Putin'le telefonla görüşelim diye talimat verdi. Ukrayna krizinin hızla bir noktaya doğru gittiğinin farkındaydı. O silahları oraya boşuna yığmadılar diye uyarma gereği duydu. Putin'in ziyaretini beklemeden telefonla görüşme gereği duymuştu. Senegal'den sonra Gine Bissau'ya geçilecekti. Kısa bir süre önce darbe girişimini atlatan Embalo'yu ziyaret edip darbeye karşı destek vermek istiyordu. Zaten Türkiye darbenin ilk saatlerinde tavrını demokrasiden yana koymuş, darbeye karşı çok net bir tutum sergilemişti. O nedenle Embalo 15 Temmuz'da darbe girişimini püskürtmüş bir lider olarak Erdoğan'ın ziyaretini çok önemsiyordu. Ancak gezinin Senegal ayağında Ukrayna krizi hızla tırmanmaya başladı. O sırada en yoğun isimler Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dı. Embalo'yu ikna etmek zor olmuş. Senegal gezisinin ikinci gününde Ukrayna krizinin savaşa dönüşme işaretini taşıyan Putin'in açıklamaları geldi. O sırada Erdoğan'ın Gine Bissau gezisini iptal ederek Türkiye'ye döneceği bilgisi paylaşıldı. İşin ciddiyetine uygun bir karardı. Bu arada Gine Bissau lideri Embolo de stadyum açılışına katılmak üzere Senegal'de bulunuyordu. Erdoğan'ı ülkesinde ağırlamak isteyen Embolo'yu ikna etmek zor olmuş. En azından birkaç saatliğine ziyarette ısrarlı olmuş. Ama sonunda NATO liderler toplantısı nedeniyle dönüşü anlayışla karşılamış. Erdoğan'ın duruşu. Senegal'den geç saatlerde hareket ettik. Uçağımız havalandıktan kısa bir süre sonra İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanı ile söyleşi için davet etti. Zaten biz de o anı bekliyorduk. Çünkü Ukrayna krizinin nereye gittiğini anlamaya, Türkiye'nin ne yapacağını öğrenmeye çalışıyorduk. Hepimiz açısından Erdoğan'ın tavrını öğrenmek önemliydi. Hayrettin Eren'in vefat haberi. Cumhurbaşkanlığı Koruma Dairesi Özel Harekat Şube Müdürü Hayrettin Eren'in vefat haberini uçakta aldık. O anda uçağa ağır bir hava çöktü. Hüzünlü bir ortam oluştu. Kimi dua okudu, kimi üzüntüsünü paylaştı. Uzun süredir birlikte çalışanların gözleri dolmuştu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ailesine başsağlığı diliyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a taziye dileklerimizi ilettik. Kalp krizi geçirdi. Kurtarmak için çok çaba sarf edildi. Hastaneye yetiştirildi ama kurtaramadık. 52 yaşında. Geride 3 çocuğu kaldı. Çok fedakar birisiydi. Allah rahmet eylesin derken üzgündü. Kriz yönetimi. Söyleşimiz böyle ağır bir havada başladı. Ukrayna krizi karşısında Erdoğan'ın tavrını ölçmeye çalıştım. Erdoğan şu anda Putin'le birlikte dünyanın en uzun süre görev yapmış liderlerinden biri. Şimdiye kadar Irak'ın işgalinden Suriye iç savaşına, Libya'dan Karabağ'a kadar birçok uluslararası krizi yaşadı ve yönetti. Bir anlamda kriz ustası. Krizlerin bir karakteri vardır. Ya siz onu yönetirsiniz ya da o sizi. Büyük krizler büyük liderleri ortaya çıkarır ya da krizi yönetemeyen liderleri bitirirler. Erdoğan izlenimim. Ukrayna krizinin savaşa dönüşme işaretleri verdiği bir sırada Erdoğan'ın yanında olmak bana bir takım gözlemlerde bulunma imkanı verdi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'da panik ya da endişenin en ufak bir işaretini görmedim. Ama işin büyüklüğünün farkındaydı. Kafası karışık değildi. İhtiyatlıydı. Tercihini net bir şekilde yapmıştı. Belli ki A planı da B planı da hazırdı. Rusya'nın işgalini doğru bulmuyordu. Ama ne Rusya'dan ne de Ukrayna'dan vazgeçme niyetinde değildi. Çünkü iki ülkeyle güçlü ilişkilerimiz var. Heyecanla hareket edilmeyeceğini söyledi. Biz burada devlet yönetiyoruz. Çok hassas davranmalı, dikkatli adım atmalıyız dedi. Maceraya yer yok. Ukrayna'da savaşın ayak seslerinin duyulduğu bir sırada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yakından izleme imkanım oldu. Bu tür kriz anlarında ülkenin başında güçlü bir liderin bulunması çok önemli. Birçok uluslararası krizi yönetmiş bir isim olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın soğukkanlı ve kararlı duruşunun altını çizmek istedim. Türkiye Ukrayna konusunda bir maceraya girmeyecek. Dikkatli, ihtiyatlı ve serin kanlı hareket edilecek. Üçüncü yol. Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesinin en çok etkileyeceği ülkelerden biriyiz. O nedenle çok endişeliyim. Hem ekonomik olarak hem de siyasi ilişkilerimizin güçlü olduğu iki ülke savaş halinde. ABD ve İngiltere tarafından Ukrayna altın tabak içinde Rusya'ya ikram edildi. Batı Putin karşısında başarısız bir sınav verdi. Ama Türkiye sıkıntılı bu süreçte üçüncü bir yolu tercih etmiş durumda. Ne Putin ne Biden. İhtiyatlı tutumuyla Erdoğan çizgisi. ABD ile Rusya anlaştı mı? Peki Rusya'nın savaş nedeni sayacağını ilan etmesine rağmen önce NATO'ya üyelik defterini açıp sonra Ukrayna'yı ortada bırakan ABD bu sonucu görmüyor muydu? Erdoğan en son Ukrayna gezisinde bu tehlikeye dikkat çekti. Ama sonuç ortada. Sanki ABD ile Rusya arasında gizli bir anlaşma var. Çünkü iki ülke arasında yeni bir paylaşım yaşanıyor. 2003 yılında yapılan AB Dışişleri Bakanlarının gayri resmi toplantısının gündeminde Ukrayna'nın NATO'ya alınması konusu yer alıyor. Oh my God! Toplantıya Türkiye'yi temsilen o sırada Avrupa Birliği Bakanı olan Mevlüt Çavuşoğlu katılıyor. Çavuşoğlu, Ukrayna'yı Rusya karşısında tercih yapmaya zorlayarak yanlış yapıyorsunuz. Rusya Kırım'ı ilhak etmek isterse bir şey yapabilecek misiniz? Putin Donbas bölgesine girmek isteyecek. Peki o zaman Ukrayna'yı koruyabilecek misiniz? Putin, Ukrayna'nın Karadeniz'de olan bağını koparmak için Odessa'yı almak isteyecek. Engel olabilecek misiniz diye uyarıyor. Çavuşoğlu sözlerini bitirirken toplantıya başkanlık eden Catherine Ashton, "Oh my God" diyor. Aman tanrım ya oh my God. Sonuç Ukrayna gitti. Hem de ABD'nin teşviğiyle.